Resim yapayım babama.
Evet.
Hani resim yapayım mı?
Ne resmi yapacaksın?
Baba.
Hiç bir tane kart alayım elimize.
Baba. Hı hı.
Hı.
Bir de böyle dümdüz güneş yapayım, bir de dümdüz.
Resim yapayım. Ya da kargo.
Hani yanda yaşaya var, onu yapayım.
Anne ya da kargo.
Yanda onu biliyor musun?
Hı hı.
Hay dört dosya.
Gökkuşağı.
Bir de ağaç çiçeği.
Hı.
Hmm, bir de evi bir tane ev yapayım. Ee, babamın eşeği de yatını ki.
Soyarız.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapayım?
Kal.
Biz bu akşam evden gidelim.
Aa,
Babaannende kalalım. Baban da yarın burada tek başına dinlensin. En güzel babalar günü hediyesi.
Hayır dedem.
aa, babama bir şey yapayım teşekkür.
Hayır ya.
Öyle yapalım mı Kemal?
Hayır ya. Öyle hiç olmaz.
Hayır, teşekkür inşa yapayım.
Neden?
Yani ko yani en güzel en güzel hediye kargo yani. Babaya bütün hepsi kargo gönderiyor işte.
Giyelim, giyelim.
Kargo mu gönderelim? Ne göndereceğiz
Yani kargo.
Babama kağıdı yapayım.
kargoyla?
Düşüneyim işte internetten falan bakarım.
Hediye alacağız.
Ne yani ya da resim yapayım.
Hayır, bir tane resim yapayım. Onu bir tane kutu yapayım. Onu koyayım.
Tek başına ne yapsın anne adam?
Kapatayım. Babama hediye olsun. Olur mu?
Bence babanızı yalnız bırakalım.
Ya anne deli misin ya?
Bence de ya.
Bu nasıl bir hediye?
Üç tane oldu kayım. Dört, dört tane oldu kayım. Dört tane oldu kayım.
Babaannemde.
Üçten sonra dört de yer ya. İkiden bir,
Çok iyiymiş.
iki, üç, dört.
Bir tane babaya günü var. Neden dört tane kayıyoruz? Bir gün.
Evet.
Dört tane babaya günü yok.